Zahirde bozulan her şey bâtında ilahî nizama hizmet eder. Bence modern dünyanın kargaşası hakikatten kopmuş bir insanlığın kendine yabancılaşmasının neticesidir. Fakat bu yabancılaşma sonsuz değildir. Her kopuş bir dönüşe gebedir. Her kayboluş aslında hakikate daha derinden bir çağrıdır. Zaman zaman içimizde umutsuzluğun soğuk ve sessiz fısıltılarını duyarız. Her şeyin çöktüğünü, hakikatin susturulduğunu, karanlığın galip geldiğini sanırız. Oysa bu sadece bir görünüşten ibarettir. Çünkü batılın varlığı yalnızca hakkın tecellisini daha belirgin kılmak içindir. Karanlık ışığın yokluğu değil, onun habercisidir. Ve yine bence hakkın karşısında hiçbir şey sonsuza dek direnemez. İnsanın ilahi kökleriyle yeniden bağ kurması sadece teorik bir bilgiyle değil, içsel bir arınma ve teslimiyetle mümkündür. Zihnin karmaşasından, egonun aldatıcı oyunlarından sıyrıldıkça her şey yerli yerine oturur. Çünkü kainatın gerçek düzeni zahiri karmaşasının ardında sessizce çalışır. Her yanlış, her acı, her sarsıntı büyük dengenin yeniden kurulması için bir hazırlıktır. Ve bu dengenin kurucu gücü ne siyasettir ne ideoloji. O güç sadece hakkın sesidir. O yüzden karanlığa bakıp yılma. Kendi içsel kozmosunu düzene koy ve hatırla. Zahirde kaybolan bâtında asla kaybolmaz. Çünkü gerçek ne olursa olsun varlıkta galip gelir.